Fayık.
Şimdi Faik'in Sabri'nin Şerif var ya, Şerif'in kızı abimin gelini.
He. Hacı Şerif'in. Bu Şerif'in.
Sabri'nin oğlu da.
Sabrı'nı, Fayık'ını.
Sabri'nin mi Faik'in mi? Faik'in oğlu he.
Evet, şey Bursa'da.
Bursa'da. Ali var.
Bursa.
Engin'in babası mısın abi sen?
Efendim?
Engin mi?
Yok. Ali var. Halil.
Şey, tır tır kullanıyor.
Halil. Tır kullanan Ali.
Tamam.
Bunlar minibüs kullanıyorlar. Burs- Bursa Kestel hattı kullanıyorlar.
İsmi ne demiştin?
Halil.
O, o Ha- Halil abi sizin oğlan mı?
Şerif abimin oğlu.
Hmm.
Bu Bursa'da, bunlar bu, bu Bursa'da. Ben İstanbul'da oturuyorum.
Sen Bursa kimin oğlusun sen?
Ali Hoca'nın.
O, o, o telefonun şeyine mikrofon konuşan hoca var ya. Mikrofon açtı burada konuşuyordu.
He.
Şey, o işte, o, mikro, orada sen öyle gitmedin bu to, o toplantıya.
Tanıyamadım. Gö- İzleyemedim ben de. Yok, ben biraz dışarıdaydım ya, görmedim.
Şeyini duymadın sesini.
Sesini duydum da.
İşte konuşan adamın oğlu.
Hı.
Yani bu da bizim e, de- dedemiz yani.
Ee, sen, sen de Şilazlar'dan sen.
Ka, ka, he he evet.
Evet, o benim torunum ben.
Yani,
Torunumun oğlu. Babası benim kardeşim oğlu.
sen şimdi şey vardı, Osman vardı. Osman tanırım, Arif'i tanırım, Sabri'yi tanırım.
Ha. Kazım'ı tanırsan mı?
Oo, ben şimdi bu
Kazım işte bunun dedesi. Kazım bunun dedesi.
burada e, burada şey vardı.
Benim ağabeyim.
Abbas Sani Bağ vardı. Ben de onun eniştesiyim.
He.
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 Abbas İbrahim öldü de oğulları burada.
He, Abbas He.
Abbas var burada.
Bir tanesi de Bursa'da.
Oldu efendim.
Oldu, oldu, oldu.
Oldu. Tamam.
Abi memnun oldum.
Hadi güle güle.
Oldu, ben de memnun oldum.
Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
İsmin neydi?
Hilmi.
Hilmi oldu, ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet abi.
Şey değil.
Allah razı olsun.